En önemli şeymiş hayatta. Öyle ki Fuzuli, aşk imiş her ne varsa alemde demiş. Herkes aşkı bin bir kalıba sokmuş. Başka bir aşk tarifi vermiş. Tabii ki en çok şairler katılmış bu işe. Benim bildiğim bir şiir vardı. Onu okumak istiyorum sizlere. Sen kocaman çöllerde bir kalabalık gibisin. Kocaman denizlerde ender bir balık gibisin. Bir ısıtır, bir üşütür. Bir ağlatır, bir güldürürsün. Sen hem bir hastalık hem de sağlık gibisin.
Biliyorum ben bu şiiri. Özdemir Asaf'ın. Mıstıklarla anlatmış aşkı. Her duyguyu yaşamış aşkta. Aşk denince de Attila İlhan'a girilmez mi? En çok şeyi o söylemiş belki de aşkla alakalı. Ben sana mecburum demiş. Gözlerin gözlerime değince felaketim olurdu ağlardım demiş. Kimi sevsem sensin demiş. Ayrılığı da sevdaya dahil etmiş şiirlerinde.
Biliyor musunuz? Hani böyle şairler sevgililerine isim takıp şiir yazıyorlar ya, onlar da çok güzel.
Nasıl yani?
Evet, ben de biliyorum.
Bir tane okuyayım size. Mesela Sezai Karakoç, Monna Rosa demiş sevdiğine. Açma pencereni, perdeleri çek. Monna Rosa, seni görmemeliyim. Bir bakışın ölmem için yetecek. Anla Monna Rosa, ben bir deliyim. Açma pencereni, perdeleri çek.
Bir tane de ben okuyayım. Attila İlhan da Pia demiş seveceğine. Ne olur kim olduğunu bilsem Pia'nın, ellerini bir tutsam ölsem. Böyle uzak uzak seslenmese. Ben bir şehre geldiğim vakit o başka bir şehre gitmese. Otelleri bomboş bulmasam. Ellerini tutabilsem Pia'nın. Ölsem eksiksiz ölürdüm.
Evet, bu da çok güzelmiş. Bunu hiç duymamıştım. Bir de Özdemir Asaf'ın Lavinia'sı vardı.
Gitme denizim, sana gitme denizim, ah gitme Lavinia, ah gitme Lavinia. Yalanlar istiyorsan yalanlar söyleyeyim, incinirsin yine de.
Şiirlerden başka sözler de var arkadaşlar aşkı anlatan. Cemal Süreya demiş ki mesela, annesinden dayak yediği halde yine de anne diye ağlayan bir çocuktur aşk. Yani o kadar vazgeçilmez görmüş. Bir sözünü daha biliyorum. Her gece onu düşünmekten saatim ilerlemez oldu. Kim sorarsa saat kaç diye cevabım hep aynı. Ona doğru demiş. Sevgiliyi görmüş her yerde.
Peki Ahmet Arif'e ne diyorsunuz? Yokluğun cehennemin öbür adı. Üşüyorum, kapama gözlerini demiş. Sevgilinin gözlerinden vazgeçememiş.
Kimisi hayatın her yerine katmış aşkı. Ümit Yaşar Oğulcan gibi. Dört okuyabilir miyim ben de? Sevmek. Seni alabildiğine sevmek. Hiçbir şeyi umursamadan bütün karanlıkları hiçe sayarak sevmek. Tutmak ellerinden, o derinlere inmek, gitmek oralara, o yerlere.
Parça parça çek de bakması kolay olsun.
Orada hep sen olmalı, seni yaşamak ve olduğun yerde bile. Seninle sensiz olamamak, sonra da sensiz edemediğimi, edemeyeceğimi söyleyememek sana. Susmak, susmak, korkudan ölünceye kadar.
Aşktan bahsedince ve vazgeçmekten bahsedilmeden olur mu? Ben de bir şeyler söylemek istiyorum. Malum onun pirayesine olan aşkı dillere destan. Ayrıca bir şiirinde ne demiş Nazım Hikmet? Yani seni elime seviyorsun diye elmanın dökeyim sevmeyi ister mi?
Mikrofon.
Yani şair üzülü sevmeseydi aşkı, ya sevmeseydi şair ne kaybederdi sanki?
Bu da çok güzelmiş. Aşkın karşılık bulmasa da dolu dizgin yaşanabileceğinden bahsetmiş sanki. Bir dakika, bir dakika. Aşık Veysel de var. Onu nasıl unuttuk? O da diyor ki bir şiirinde, zincirsiz kösteksiz bağladı beni, tatlı diliyle eyledi beni, yurdumdan yuvamdan eyledi beni, yarsız dünya malı bana pul gibi.
Peki Cahit Sıtkı'ya ne diyeceksiniz? Her yerde, her şeyde sevgiliden bir şeyler bulmuş. Desem ki şiiri de çok hoş zaten.
Gerçekten mi? Okur musun biraz?
Desem ki vakitlerden bir nisan akşamıdır. Rüzgarların en ferahlatıcısı senden esiyor. Sende seyrediyorum denizlerin en mavisini, ormanların en kuytusunu sende gezmekteyim. Senden kopardım çiçeklerin en solmazını, toprakların en bereketlisini sende sürdüm. Sende tattım yemişlerin cümlesini diye devam ediyor.
Hey bir saniye, hep dünyalık aşk, karşı cinse duyulan aşk dediniz. Peki Yunus Emre'nin dediği gibi yaradılanı severim, yaradandan ötürüyü niye unuttunuz? Tüm aşkların tek bir yere varacağını söylemediniz.
Kendisi düşünmeye sağladım. Anladım işi. Saat Allah'a emanet. Marifet bu. Gerisi yalnız. Çevirip atmış diye. Aşkını çok vurgulayan Mevlana'yı niye unuttunuz?
Ah, haklısın.
Şimdi Size iki şair arasında geçen bir diyalogtan bahsedeceğim. İranlı şair Şirazi der ki,
İranlı der ki,
aşkı uçma, kanadın yanar.
Mevlana cevap.
Aşkı uçtuktan sonra kanadı kim arar?
Sonunu ben de biliyorum. En son sözü Yunus Emre söylemiştir. Aşka varınca kanadı kim arar?
Evet, galiba hem ilahi hem de dünyalık aşktan bahsediliyor.
Öyleyse arkadaşlar, son olarak ben size Behçet Necati'nin Sevgiler'de şiirini okuyayım. Sevgilerini yarınlara bıraktınız. Çekingen, tutuk, saygılı. Bütün yakınlarınız sizi yalnız sanıyor. Bitmeyen işler yüzünden siz böyle olsun istemezdiniz. Bir bakış bile yeterken anlatmaya her şeyi, kalbinizi dolduran duygular kalbinizde kaldı. Siz geniş zamanlar umuyordunuz. Çirkindi dar vakitlerde bir sevgiyi söylemek. Yılların telaşlarda bu kadar çabuk geçeceği aklınıza gelmezdi. Gizli bahçenizde açan çiçekler vardı. Gecelerde ve yalnız. Vermeye az bulduğunuz yalnız vakit olması.